Evet arkadaşlar, 20.07.2020 itibariyle bugünün kazananları ahanda tam da karşımızda duruyor. Gördüğünüz gibi Mert kardeşimiz, Barış kardeşimiz ve Expert kardeşimizle birlikteyiz. Bunlardan özellikle Efecan Expert kardeşimiz, doctordonate PUBG Mobile A takımı oyuncusu. Mert kardeşimiz doctordonate PUBG Mobile B takımı oyuncusu. Barış kardeşimiz de şimdilik aday adayı, inşallah kazanır, o da takıma girebilir diyoruz. Bu arada bir duyurumuz daha var arkadaşlar. Bildiğiniz gibi, hepinizin de bildiği gibi biz bu işi çok güzel beceriyoruz arkadaşlar. Ve şunu demek istiyorum <laughs> sevgili kardeşlerim. A takımı, B takımı ve C takımlarımız Doktor Donate'de kuruluyor. Bazıları takımdan alınıyor, bazıları takıma girebiliyor. Görevini düzgün yapmayanların yerine yeni takım arkadaşları da aranıyor. Lütfen doctordonate Discord'una gelerek PUBG karargahımızda kendinizi tanıtın. Eğer bu takımlarda yer almak, yurt dışında ülkemizi doctordonate adıyla temsil etmek istiyorsanız sizleri de Discord'umuza bekleriz ve takımlarımızla mücadele etmeye davet ederiz. Hadi bakalım gençler, hayırlı olsun. Şimdi hangara bir girelim. Hangarın içinden bir geçelim bakalım. Bu arada bu arkadaşlarımız torpille kazanmadılar arkadaşlarım bu çekilişi. Girdiler. Çark çekilişine girdiler. En son videoya yorum attılar ve öyle kazandılar. Onu da söyleyelim. Hadi başlıyoruz. Evet arkadaşlarım, şimdi içinden bir geçelim de bakalım ne oluyor. Bakalım resmi takımımız başarılı olacak mı? Evet askerler, hazır mıyız gençler?
Hazırız abi.
Hadi güzel bir oyun sergileyelim arkadaşlar da şu adamlara takımı, doctordonate takımını bir tanıtalım.
Hazırız komutanım.
Bu arada kardeşlerim, bazı arkadaşlarımız gelmiş 18-20 yaşında. İşte biliyorsunuz bizim takımdakiler genelde 16 yaş, 14 yaş, 15 yaş. Bize şöyle yorumlar geliyor. İşte çocuklar var falan.
The blue team has scored for the first time.
doctordonate çocuklarla mı oynayacak falan gibisinden. Arkadaşlar bu çocuklar dediğiniz adamlar gönlü güzel, kalitesi güzel insanlar. Yani bu insanlar kolaylıkla seçilmiyor. Doktor Donate'de herkes takımlara giremiyor yani. Ondan emin olabilirsiniz. Bizim için önce karakter gelir, saygı sevgi gelir. Ondan sonra kill sayısı falan gelir. Yani bunlar hiç önemli değil.
Expired!
Onun için kardeşlerim yani çocuk deyip de geçmeyin. Bu adamlar genç adamlar. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettiğinde 20 küsur yaşındaydı. Gencecik bir insandı ama Fatih Sultan Mehmet Manisa'da Sancak Beyliği yaparken 14 yaşındaydı ve emrinde 450 bin kişilik ordusu vardı. O yüzden siz bu gençlere güvenemezseniz hiçbir şeyi başaramazsınız.
Kanka.
Onun için başka takımlar 20 yaşında adamla oynuyormuş. 30 yaşında Tospağa'yla oynuyormuş. Vay 25 yaşında tombalakla oynuyormuş. Onlar bizi hiç alakadar etmiyor. Bizim için önemli olan kendi takımımızın...
Killing spree for the blue team!
O ne lan? 3 kişiyi birden aşıt ettim.
Blue team is in the lead.
<laughs> Önemli olan bizim
The blue team is unstoppable! The blue team is unstoppable!
kendi takımımızın kalitesidir. Onun dışında hiç kimseye bu konuda arkadaşlarım laf söylemek düşmez. Herkes kendi karakteriyle kendine yakışanı yapar.
Killing spree for the blue team!
Ben doctordonate olarak bana iki kişi müracaat etse, biri 20 yaşında, biri 15 yaşında olsa ben önce 15 yaşında olanı tercih ederim.
Abi beni bir savun artık ya.
Efendim Mert.
Bir killlerime çalmayın. Vuruyorum vuruyorum son mermi atıyorsunuz durmadan.
Biz mi çalıyoruz?
Benimki 6.
He?
Allah abi daha yeni ilk kill'imi aldım.
Yok, biz mi çalıyoruz diyorum. Tam anlamadım da şu an konuyu.
Evet abi.
He, iyi hadi bakalım. Şimdi birazdan belli olur kimin çaldığı. Mert sen bizim bir duyuru videomuz vardı. O videoyu izledin mi?
<laughs> Hangi duyuruyor abi?
Takım komutanlıklarına duyuru videosu. Takımlarda bulunanlara.
The blue team is heading to a perfect win!
Abi adamları base'den çıkarmıyor.
Abi o bir saat diyorsun değil mi sen? Takım barınsı yaptığını söylediğini.
Evet evet. Hı.
İzledim abi onu.
İzledin.
İzledim onu.
Orada bir kural var. Onu okudun mu? Asla kill peşinde koşulmaz.
E çık artık ya.
Takımın kazancı için uğraşılır. O kuralı okudun mu?
Okudum abi. Okudum da.
O zaman biz şu an neyi tartışıyoruz?
Okudum da abi şey yapıyorum. Abi ama diyorsun ya sonradan da hiç vurmuyorsunuz etmiyorsunuz ya ondan dedim.
Şimdi bak Mert, iyi izle şimdi. Barış 9 asist yapmış. Sen 8 asist yapmışsın. Kim kimin killini çalmış olabilir? Yani sen Barış'ınkini mi çalmış olabilirsin? Barış seninkini mi çalmış olabilir?
Abi ben ATV'de 9 kilo aldım.
He. Şimdi onu geçtik. Expert 5 kill almış. 5 asist yapmış. Ben 2 asist yapmışım. Şimdi ben senin killlerini çalmış olayım. Sen 8 asist yapmışsın ya. Ben senin killlerini çalmış olmam için 2 asisti senin asistinden çıkartırsak 6 asist kalır. 6 asisti benden çıkartıp sana ekleyelim. Benim 18 killim var. 6'sını çıkartırsan kaç kalır? 12 kalır. Sana eklersek senin kill sayın kaç olur? 8 olur. Demek ki sen bu oyunu oynayamamışsın Mert.
Tamam kardeşim. Yani matematiği şey gibi yapmayacaksın. Sayın Devlet Bahçeli 4'ün yanına bir 0 ekledim 40 oldu, 2'ye böldüm 20 oldu diye anlatıyor ya. O Sayın Bahçeli anlatır. 70 yaşında bir büyüğümüz. Ama sen öyle yapamazsın. Sen geleceğin güzelleştirecek bir adam olman lazım. Sana hiç kimse demiyor ki niye 2 kill aldın? Ama sen böyle dersen, benim killerim çalınıyor dersen, ben sana derim ki o zaman oyun oyna kardeşim derim. Tamam mı asker? Yanlış söylemler ve sen videoları da izlemediğini buradan gösteriyorsun. Bugün sana görev veriyorum asker. B takımı komutanlığı olarak sana görev veriyorum Mert. Buradan çıktıktan sonra dün benim yayınladığım 1 saatlik duyuru videosunu izleyeceksin. Oradan sana 10 tane soru soracağım.
Tamam abi.
Soruyu geçersen A takımına yükselebilirsin. Geçemezsen C takımına düşebilirsin. Tamam. Oradan sana 10 tane soru soracağım. Ona göre yarın sınavını yapacağım. Biliyorsun ben öğretmen olduğum için sınav da yapıyorum.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam abi.
Şimdi Mert kardeşim, herkesin bir kere oynama hakkı var.
Ketem.
Şimdi seni çıkartıyoruz. Explosion'ı buraya gönder. Bir kere oynama hakkını doldurdun.
Tamam abi.
Explosion'ı gönder buraya asker.
Tamam.
Evet, Explosion gel oyuna. Explosion çabuk gel kardeşim. Zamanımız yok. Evet arkadaşlar, şimdi giriyoruz. Ekipler, canım kardeşlerim, bir daha söylüyorum. Duyuru videolarını izlemeden yayına gelmeyin. Bu bir. İki, kill peşinde koşarsanız gerçekten sonuçları da az önceki gibi ceza ile karşılaşırsınız. Ama Mert'e verdiğim ceza gibi basit ceza vermem size. Ha, haberiniz olsun. Hadi başlıyoruz. Vay be, Mert'e bak, killerimi çalıyorsunuz diyor çocuk. Adam böyle bir şey <laughs> olabilir mi ya? Recep, Valorant yayını olacak kardeşim. Seninle görüşeceğiz zaten. Valorant'ta senin kaydını alacaktık. Genel yönetime bildirmek için. Sen buralarda olursan oynayabilirsin. Metehan, PUBG Mobile ekibine adam alınacak kardeşim.
Artık keskin nişancı da oynamıyorum.
Adam alınacak. Beni takip edin gençler.
Ben artık keskin nişancı da oynayamıyorum.
Oynamıyor musun? Niye oynamıyorsun?
Ya jiroskop olunca çok titriyor ya.
Abi 2 aydır keskin nişancı oynayamıyorum. Oynamıyorum.
Niye?
Kolsuz olabilirim.
Ben zaten hiç oynamıyorum.
Kötü oynayabilirim.
Ya oğlum daha atlamadan korkuyorsunuz ya.
Ya jiroskop olunca ekran titriyor ya.
Siz nasıl PUBG takımısınız?
Ya hayır, korkma değil.
Keratalar.
Jiroskop olunca ekran titriyor ya, o yüzden.
Titresin. Bir şey olmaz. Kendinize güvenin ya.
Alışman lazım işte ona.
Alışırsın ya. Bir önce kendine güven.
Jiroskop oynuyorsan alışman lazım.
Ha, ellerimi havada tutunca titriyor sadece. Şu an yaslandığım için bir sorun yok.
Sıkıntı yok.
Benim bir
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Gerekirse ayakta da gideriz. Hadi. Bana bir tane yelek, bir tane kask.
Abi ben lootumu yaptım.
Bana bir tane yelek, bir tane kask lazım.
Ben iki tane çekeyim falan.
Abi yelek verebilirim ama kaskım bende diyor.
Allah Allah. Nerede la bu malzeme? Aa. Aman. Aman.
Aman aman. Abi uzun şarjör ister misin? Bende var.
Yok, şu an gerek yok.
Hmm.
Abi hemen sana yelek veriyorum.
Arkadaşlar bomba yanınıza bir bomba, en az bir bomba, iki bomba siz. Aa, ben yelek buldum koçum. Ha, burada varmış, gel.
3 bomba var bende.
Abi bütün bombalardan iki tane var.
Tamam, çok güzelsiniz. Ben kar alacağım. Buraya SKS bıraktım.
Abi gel. Yelek attım buraya.
Yelek atma, yelek atma.
I got supplies.
Ben 3 seviye bende var, buldum ben. Şimdi sen şurada 4x falan attım buraya.
Hı, tamam o zaman.
Lazımsa alırsınız. Tamam.
Yok abi bende iki tane 8x var zaten.
Tamam. 2 tane 8x, her zaman 2 tane 8x kullanma. Birine 6 varsa 6'ya çek.
Yok ben 4'e çektim. Bir tanesini zaten abi.
Tamam. Tamam. Aferin, güzel. Gayet güzel. Yani o şekilde kendini alıştır ki lazım olur. Ulan bir tane kask. Şimdi tek yeriz biliyor musun? Kask yok ya. Soldan gidiyoruz askerler. Askeri birlik soldan gidiyoruz.
Ben de var abi.
Şu evler var ya, karşıdaki evler bak. Şura.
Enemies ahead. Watch out.
Heh, aynen aynen.
On my way.
Orada da adam olabilir. Dikkat edin de.
Anlaşıldı komutanım.
Head toward this point.
Ben silah çekeyim.
Hop.
Koşuyor.
Adam.
Marked a location.
Barış önümden bir çekilsen vuracağım. Elindeki palayla ne yapıyor lan?
Of!
Şu
<laughs> Abi ince.
Önce
İnce gördüm, ince. Taşların arasından vurdum da dikkat edin ha. Bana kask lazım. Hala hiç kaskım yok.
abi 3 seviye var, vereyim mi?
seviye
Yok yok, şu adam da vardır herhalde ya. Gerçi onu ben kafadan vurdum da. Onda kask diye bir şey kaldı mı bilmiyorum.
Abi gel gel sana vereyim vallahi. 3 seviyeyi vereyim sana.
Yok yok, gerek yok, gerek yok. Olsun, hadi gel. Şey.
yardım. Help me.
Ne oldu?
Vurdum. Tamam.
Başka adam da olabilir. Başka adam da olabilir.
Bu bot da herhalde.
Bu bottu. Evet.
Bu bot, bu bot da.
Ses aldım da.
Biz bu evlerde ne olur ne olmaz tutalım ya.
Birinizden.
Bence.
Barış sen şu sesi bir kapatsana, arka sesi. Birinizden ses patlaması yapıyor ya.
Yankı yap. Aha arkamızdan sıkıyorlar. Oha! Abi canıma bakar mısın?
Onun ben ağzını kıracağım şimdi.
Vurdum abi.
Aferin.
Abi benim canım o kadar azdı ki.
Ben vurdum.
Abi adam öyle bir hayvan gibi vuruyor ki. Sanki
Hem nasıl?
uzman yani.
Ne sıktı o? Benim de canımı bitirdi.
Expert'e.
Oğlum üçümüzü birden indirdi lan
Ne sıktı o?
Benim canım gözükmedi bile.
adam, nasıl bir şeyse. Seninkini de benimkini de onu
Canım gözükmedi bile.
Hileydi herhalde.
öbürünü de öldürecekti neredeyse ha.
Aşağıdan sıkıyordu.
Şunu da öldürüyordu neredeyse.
Beni de öldürüyor. Canım gözükmüyordu benim.
Adam
Benim adam ne 2 seviye yelek alıyor ya? 3 seviye yelek varken. Bir de otomat kalıyor ha. Ben de okumuyormuş.
Bir şey değil mi? Bu hileydi bu arada.
Hani aynen duvar arkası sıkıyor.
bu %100 hileydi, ben size söyleyeyim.
Ben onu anladım.
İyi, iyi sıyırdınız.
Yo yo adam zaten duvar arkası sıkıyordu abi.
Peki bir de
İyi sıyırdınız.
Üçümüze de aynı anda mermi ulaşması imkansız zaten.
son anda vuruyordum. Az daha bana da çevriliyordu.
Benim var ya az daha bayılıyordu ha.
Arkamı döndüm, bir tane çaktım öldü.
Head toward this point.
Arkamı döndüm bir koduydum diyor, biliyor musun?
Head toward this point. Head toward this point.
<laughs> Ulan Tuncay. Ferit dayıyla Tuncay dayı. Ferit dayı tam kafa dengi adamdı. Öyle tavşan avına gittik. Ulan diyor atıyor vuramıyor diyor. Atıyor vuramıyor. Yavuz'u diyor ben diyor silahşör sanırdım diyor. Bir de diyor suratıma aldım bir koduydum diyor. Hayvan depesi üstüne indi diyor.
<laughs>
Halbuki hayvanı ben vurdum. Övünüyor <laughs> tamam mı?
O zaman da ben daha 13-14 yaşındayım. Çocuğum yani. Sizin yaşınızdayım. Abi bir atıyor bir atıyor Ferit dayı.
Adam
Dedim Ferit dayı yavaş at dedim ya. Nasıl atıyorsun öyle? Ben küçükken babamla beraber ava giderdim arkadaşlar 14-15 yaşlarında. Gerçek silahlarımız vardı. Bayağı bir değişik değişik. Onlarla avlanmaya giderdik şimdi. Bizim Kırşehir bölgesinde de işte davşandır, tilkidir, bağırtlak kuşudur. Bunlar çoğu ya, bağırtlak duymuşsunuzdur.
Kar
Bağırtlak böyle vık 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 diye ses çıkardır. Duydunuz mu bağırtlak kuşu?
98 mi abi? Evet evet, bizim burada da var.
Bağırtlak sizde de mi var?
Evet.
Evet.
Ben vallahi hiç duymuyorum.
Bağırtlak kuşu çok değişik bir kuştur.
Kar 98'de mi buldunuz?
Tabi tabi oralarda var.
Abi burada bir tane adam var da ben göremiyorum.
Sen hangi şehirdeydin? Barış?
Gaziantep.
Ha, Gaziantep'te bağırtlak kuşu vardır canım. Adı üstünde.
Ya bir de onlar bir yere kondu mu yavaş kalkıyorlar ya, jetpack gibi.
Tabi tabi tabi. Vırrık diye ses çıkartarak kalkarlar. Değil mi?
Aynen aynen. Biz de gidiyoruz ya. İyi oluyor.
Ya bağırtlak kuşunun tadı güzel olur canım. Tadı güzel olur da vurması zor işte namussuzı. Hayvan gibi kaçıyor. Gerçi hayvan sonuçta yani. Hayvan olmasa hayvan tabii doğru
Abi hayvan zaten.
Hayır.
söylüyorsun. Zaten hayvan da işte öyle böyle bir hayvan değil. Çok pis kaçıyor. Gençler
Abi hayvan değil diyorsun ama.
işte öyle böyle hayvan değil.
Bir yere bir yere bir yere kondu mu bir yere kondu mu zaten kalkışı yavaş oluyor.
Değişik bir hayvan diyorum burada. Mecaz-ı mürsel yaptım sen de oğlum. <laughs> Allah Allah. Lan bunların Türkçe hocası var ya hiçbir şey öğretmemiş ya. Mecaz-ı mürsel ad aktarması. Bunları hiç duymadınız mı?
<laughs>
Devahülü harücün.
Abi onu biliyorum.
<laughs> Bunlar BB ile Balabula'da, Bamburle ile Babbup falan bunları hiç duymadınız mı? Kemal Sunal'ın filminde Arapça öğren gel diyor da açıyor da kitaptan çalışıyor ya.
Ben duymuyorum.
BB ile Balabula'da, Bamburle ile de Babbup.
Ha abi burada adam. He onu biliyorum abi.
İndir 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 onu indir onu indir onu bırakma.
Sakin.
Bottu zaten.
Olsun olsun, bot deyip geçme.
M24'ü var alın bunu.
Bot deyip geçme. Şimdi adam eğime yatar. Arkada yatar. Göremezsiniz eğime.
Botu bir de siper olarak kullananlar var.
C C ile Calacula da Cambur C ile de Cap Cup diyor ya.
<laughs>
Adam bulmadan oyun bitecek ya.
Oğlum zaten artık PUBG'de oyuncu yok ki. Ya hile var, tamam mı? Ya bot var ya da biz varız. Başka kimse kalmadı zaten PUBG Mobile'de.
Tugay Gök bile şey videoları çekmeye başladı. TikTok videoları. PUBG'yi bıraktı, TikTok'la uğraşıyor adam.
Aynen aynen. Adam prim kasmaya çalışıyor hala.
Yani PUBG. Bitti oğlum. Prim kasacak da bitti. PUBG diye bir şey mi kaldı? Adamlar PUBG'den malı götüren adamlar PUBG'yi bıraktılar komple. Bir biz kaldık.
Şimdi gidiyorlar başkalarını sallıyorlar.
Yani işte bir biz kaldık işte PUBG. Aa, aşağıda adam var. Aşağıda solda.
Hop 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 hop.
Abi işaret.
Bir işaret atın.
Barış nereye gidiyorsun sen öyle ya?
Barış bir işaret at. Gitme kendin.
Adam sıktı, adam sıktı.
Adam
Ben adamı göremedim. Bir işaret attım.
Oğlum ben de göremiyorum ki.
İşaret at.
Watch out! Watch out!
Attım ben gördüm. Bir tanesini vurdum.
Barış o kadar da atılmaz yani ya.
Öbürü de gitti.
Göremiyorum ki ben.
Ben
İkisi de gitti. İkisi de
Tamam.
bayılttığını öldürdüm.
Sen Barış'ı biriniz tutun. Barış'ı biriniz tutun.
Tamam.
Adam otun içinde kalmış.
Tuttum ben Barış'ı.
Ben göremedim ki.
<laughs> Benim bir kilim var, o da bas.
bir şey yok.
Hadi yukarı çıkalım. Aha aha aşağı.
Oha! Hop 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 hop.
Kaskım gitti ya. 3 seviye kaskım vardı. Barış beni al.
Gördüm.
İşaret atın la, işaret la.
Nerede?
Yedi bir tane.
Tamam.
Vurdum bir tane.
Hemen git basıp geleyim.
Taş arkası mı? Taş arkası mı?
Öldü. Öldü.
Öyle.
Oğlum nasıl görüyorsunuz? Nasıl ediyorsunuz? Bu nasıl göz lan?
Ben sana smoke at demiştim orada.
Kartal gözü.
Allah'a billah.
Hayvan gibi monitör var ha.
Sıkıyorlar ha.
Abi hayvan gibi monitörlerle oynuyor çocuklar biz. Aha evlerdeler.
Abi şurada adam var.
Yukarıdaki evlerdeler. Aynen aynen aynen.
Ah.
Ben kime sıkıyorum? Yedi bir tane.
Adam çok oynak.
Oha! Beni kurtarın. Beni görmüyor şu an.
Uy, uy.
Power'da diye Barış.
Headshot, headshot.
Barış diyorum ya.
Adamı görüyorum da. Adam öyle bir dandik bir
Sakin.
Var ya.
yerde ki.
Sakin.
Kaç metre?
<laughs>
Kaç metre?
Watch out!
Abi kaskım gitti.
Çimenden vurdum. Yere yaptım, çimenden vurdum.
Güzel.
Arkadaşınızı kaldırın da gelin hadi alana doğru gelin. Adamı görüyorum da adam hakikaten adam çok
Aman bir daha ağlamam da abi.
Kötü oynayacağım biliyordum da.
fırıldak oğlum, adam acayip fırıldak.
Sağ sol vuruyorlar ya.
Abi bir daha ağlamam yeşil olur.
Adam bildiğin Asena gibi fırıldıyor.
15 kişi bu kadar alan nerede?
PUBG kolay oyun da oynamasını bildikten sonra.
Son adamlar çok şu an çok küçük.
Aha öbürünü de gördüm. Öbürü de aşağıda.
Aa,
Abi o evin içinde bir tane.
Bir tanesi aşağıda kaçıyor. Evin o tarafa, eve doğru kaçıyor.
Şansı bayağı.
Biri de sağımızda.
Yedi bir tane body.
aa eve gitti.
Location.
Eve.
Vurdum ben ona bir tane.
Çok açılmayın, çok açılmayın.
Ya çaldı adam.
Bak en son biz bunlar kaldı. İki kişi kaldı. Çok açılmayın.
Yedi bir tane. Onun canı bir yedi benden bir tane.
Bir düşman görüldü.
Onun canı bir vurdum ona bir tane. Bir buçuk canı var.
Bayılttım.
Ya bunları headshot atıyorum ölmüyorlar, çıldıracağım.
Abi son iki kişi kaldı. Bu oyun bizde ya.
Gel hadi çık kardeş.
Atın bombaları, atın bombaları.
Sonuncuyu ben patlatacağım. Çık lan.
Çık çık çık.
Yok abi, o öldürecek kendisini, ben size söyleyeyim.
Alanı ölecek ha.
İyi.
Abi adam var ya götünü yırttı la çıkmamak için.
Ah be.
Adama skop açtım, götünü yırttı çıkmamak için ya.
Tam bomba patladı.
Hayret bir şey ya. Vallahi ölmeyecek ya. Kaç tane vurdum?
Oynamışım ha ben.
2 tane 3 tane vurdum. Bana ölmeyecek ya, götünü yırttı adam.
Ben nasıl oynadım?
Oha.
Abi hasarıma baksana.
Güzel. Güzel oynadın aferin. Arkadaşlar 10, 13, 14, 15 ne yaptınız oğlum siz lan?
665 hasar.
Hiç bana adam bırakmadınız lan. Şuna bak, 1 kill almışım, 264 hasar vermişim. Vallahi billahi. Expert de aynı. İyi, güzel. Evet arkadaşlar, güzel bir maçtı. Başarılı bir maçtı. Tebrik ediyorum. Gerçekten de son günlerde oynadığımız en temiz maçlardan bir tanesi. Umarız beğenmişsinizdir kardeşlerim. Bir başka PUBG Mobile sizin kazananlarınız oyununda görüşmek üzere. Adam götünü çok yırttı ama yırtsa da kaybetmeyi başarabildi. Gerçekten de arkadaşlar güzel bir maç yaptınız. Sizleri de canı gönülden ve de yürekten kutluyorum gençler. Evet, söylemek istediğiniz bir şey var mı gençler? Videomuzun sonuna geldik.
Videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Ben de aynısını söyleyecektim.
Videolarımıza like atmayı, abone olmayı. Abi bugün bacağımı sakatladım. Bugün birinci kattan balkondan aşağı düştüm demiş İlyas. Geçmiş olsun kardeşim. İnşallah düzelirsin en kısa sürede.
Nasıl ya?
Canına kurban senin. Canına kurban kardeşim. Çok geçmiş olsun.
Ben bir şey demiyorum. Anlatmaya gerek yok. Görüyorsunuz.
Evet Yavuz abi ne olur beni de al demiş sahip. Sahipçim şimdi oyun bitti kardeşim. Valorant'a geçeceğiz. Kaos Efsane hoş geldin kardeşim benim.
Oh be sonunda.
Oda kartı olan var mı demiş Zafer Aliyev. Oda kartı olan varsa söylesin arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik sevgili arkadaşlar.
Yavuz abi
Bir başka videoda görüşmek üzere. Sizler de bu tarz videolarda yer almak için günlük yayınlanan videolara ne yapsınlar gençler?
Like atsınlar.
like atıp yorum atmalılar.
Yani yorum atmadan zaten bizimle
Bir abone.
Yorumlara da katılıyorum yaz.
oynayamazlar ki, değil mi? Önce bir yorum atmanız lazım kardeşlerim. Hadi eyvallah, görüşmek üzere.